Bitcoin ne olur? Zirveden satış. %17 düşen satışa %18'lik cevap, yeni zirveyi çıkartamamış. Yeni zirveyi çıkartamadığı için iğneledikten sonra fiyat düzeltmeye gitmiş. Yeni dip çıkartamamış. %18'lik yükselişe karşılık %10'luk bir kar satışı. %10'luk kar satışından sonra fiyat %7 yükselmiş. Burayı tekrardan iğneliyor. Bir düzeltme daha gelebilir. Tabii bu normal alışverişe göre konuşuyorum. Agresif pump dışında bir şey söyleyemem. Eğer talep gelmezse buraya gelir. Talep gelmezse buraya gider. Burada al konuşalım işte. Şimdi zirveden yıkılan fiyat, kar satışı, ikinci düzeltme. 71.500. Güçlü kırarsa hacimli %3'lü %5'le 76.000 80.000 rahat rahat gider. Ama bu 71.500'e ulaşamayacak kadar zayıf ise, iki mumla satış yaptığı satışı 5 mumla geri alamamış ise fiyat bir kar düzeltmesi daha ister. Bu kar düzeltmesi de yine son oluşan alım etkisi 67.000'in altında olmamalı. 67.000'in altına anlık inişler ve geri düzeltmeler olabilir. Bu normal. Bunda sıkıntı yok. 67.000'i kaybetmeden 71.500'ü kazanırsa fiyat 76.000 ve 80.000'e gider. Şu andaki fiyat sıkışıyor. Talep bekliyor. Zirveye geldi mi satıyorlar. Dibe geldi mi alıyorlar. Bir miktar kar da alıyorlar. Dipteki alıcı baskısı, düzeltmesi bunun hedefi. İşte bu da yine 67.000 ve 71.500'ün kazanılmasından geçiyor. 71.500'den yine bir red verdik. Burayı red vermeyebilir. Burayı kırıp geçebilir. Ama fiyat zirvedeki kapanış seviyesine ulaşmak istiyor. Onu da birazdan göreceğiz. Zirvedeki kapanış seviyesi kaç? Bu mum grafikleri. Mum grafiklerine neden bakıyoruz? Mumların, bak mum ne kadar büyük bir kar satışı, V sharp satışa karşı hızlı gelen alıcı tepkisi, aynı zamanda neydi? Akümülasyon süresi. Wyckoff muydu? Evet. Wyckoff akümülasyon süresinde satışa karşı gelen otomatik R dediğimiz cevap.
Fitil ne kadar uzun yeni zirve çıkarttırıyor. Fitil küçük, yeni zirve çıkarttıramıyor. Mum gövdeli kalıyor. Yeni zirve çıkarttıramadığı için yeni dip çıkarttıramıyor. Satış geri alınıyor. Satış geri alınırken son swing harekette bir kar satışı, kar satışının oluşturduğu uzun fitil yeni alıcı itkisini yarattı. Bu yeni alıcı itkisiyle low time frame order bloğumuzu kazanamadık şu anda. Bunun en azından bu order bloğun %50'sinin geri alınması lazım. Ama buradaki stoplar var işte 72 binden piyasayı baskılayan short emirlerinin likiditesini, stop emirlerini kapatmak için fiyat buradaki likidi daha uzun almak ister ama fiyat zirvedeki kapanışı hedefler. O kaçmış? Evet, orası burada. Orası 73.400 civarı bir rakam. Fiyat sıkışıyor. Üçgen patern fiyatın sıkışmasıyla alakalı. Ben de buna fiyatın hem dağıtımdaki kayıp alanın alt noktası hem de şu anki fiyat düşen direnç çizgisini kırarsa o seviyenin arasında bir o bölgede bir tuzak manipülasyon olabileceğini düşündüm. Orası da 76 70 bin, hani 71.300'ü kazanmak istiyoruz ya. 70.600 ve 70.800'e fiyat geldiğinde oraya gidebileceğini düşündürüp terse bir manipülasyon etkisi yaratabilir. Manipülasyon etkisi manipülasyon etkisini doğurur. Chart pattern o yüzden her yerde bakılmaz. Aslında range yapısıdır. Fiyat akümüle oluyor. Wyckoff dağıtım şemasında mı, toplama şemasında mı göreceğiz. Fiyat aşağıdan geldiği için dağıtım şeması bu. Bu otomatik R. Şimdi burada bir likidite almamız gerekiyor. Neyse, Wyckoff'a girme. Burada chart pattern'i önemsemezler ama chart pattern'i nasıl amacı ortalamalar gibi görüyorum ben bunları. Destek, iki desteğin ortalaması kırılmamalı. Direnç, iki direncin ortalaması kırılmalı. Yani bunlar kırıldığında veya kırılmadığında ne olur? Devamlılığı niteler. Ben destek ortalamamı kaybetmezsem demek ki güçlüyüm. Devam bekliyorum. Ben direnç ortalamamı üstünde kapanışlar yaparsam demek ki yukarı gitmek istiyorum. Direnç alanımın ortalamasını kazandım çünkü. Bu gözle bakıyorum ben. Chart pattern'de paralellerden oluşur. Yükselen şey desteğin paraleli, düşenin paraleli. Şunu da ekledim. Yeni zirve çıkarttığı için Dipten olası kötü senaryodaki fiyatın tepki alacağı yer. Burası demand. Burası kar satış sonrası hareketin başladığı, ona göre verdiğim hedef. İlk zirveyi çıkartanın verdiği hedef. Aslında şu hareket 1.618'i çıkartmak istiyor. 76 bin. Ama 76 bine gidemediği için genelde 1.272'den tepki alır. Bunun da dönüşü 1.618'e gider ya da şu da 4.236'ya gider. O yüzden ben de burada 1.618'e, hani zirveyi yaptırırken ki hareketin 1.618 76 bine gitme isteği, kar satışı düzeltme sonrası gelen demand bölgenin 1.618'e gitme isteği 73 bin 76 bin. Ama fiyatın burada agresifliği önemli. Manipülasyonlar önemli. Bu 67 bini koruyacağız. 68.500'ü koruyacağız. Bunlar kazanılan alan. Kazanılan alan ne demek? Alıcıların baskın olduğu, fiyatı bir noktaya taşıdıkları alan. Onun üstünde kapanışlar yaptığı sürece demek ki millet satmak istemiyor. Bu anlamı çıkartıyorum ben. Kazanılan alanlar, kayıp alanlar, emir blokları, emir akışları, dağıtım, birikim dağıtım alanları neydi? Distribution, distribution, saçma sapan İngilizce. Dağıtım alanı. Burası da toplama alanı. Akümülasyon, birikim alanı. Toplamadaki birikim alanı, dağıtımdaki birikim alanı. Diyemiyoruz işte. Distribution. Anasının gözü. Neyse. Kendinize iyi bakın. 67 bini korudukça fiyat 80 bine gitmek istiyor.